Mourinho çok iyi hoca olduğu için getirdiler. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Herkes de olmaz demez diyordu.
Evet.
Nasıl olacak diyor. Tamam buraya kadar tamam. Tamam. Hiç kimse ağzını açmadı. Her dediği yapıldı mı? Yapıldı.
Yapıldı.
Halen de yapılıyor. Bitti. Öyle bir adam getirdim. Buna katlanacak. Ha. altı yedi maçtı geçmişti. Ondan sonra bir Galatasaray maçı oynadı kendi sahamızda. Bizi yendiler orada.
Tabii. İyi futbol oynayarak yendi Galatasaray. İyi futbol oynadı.
O gün, o gün, o gün herkes bir soru işareti tık dedi oldu. Ne yaptın yenilik bana dedi. Bakalım bekleyelim dedi. Hiçbir yenilik yapmadı. Hiç.
Saksı gibi duruyor kenarda abi ya. Bir hareket falan olur ya.
Evet.
Hadi koşsana, ne koşmuyorsun falan. Bir şey yapar adam ya.
İyi hoca ama olmadı. İnşallah bundan sonra olur.
Olacak şey.
Ya sezon sonunda
Devamlı hakemleri
İnşallah senin dediğin
evet, evet.
öpüyor.
doğrudur. Öyle olur.
Hakemleri sarılıp öpüyor. Ondan sonra medyada diyorlar bak işte Okan Hoca diyor hakemlere küfür ediyor diyor. Mourinho sarılıp öpüyormuş da biliyor. Lan Allah'ım ya Rabbim ya.
Gökmen abi şimdi Galatasaray'a geçtiğimizde Ahmet Kutu, Kutucu transferi var. Taraftarın daha farklı beklentisi var. Rashford adı gündeme gelmişti. E, Rashford'la ilgili bir gelişme olmadı. E, Dybala vardı. E, gerçekleşmedi. Galatasaray'ın transfere ihtiyacı var mı? Bir de iki yönetici. Baktım bugün e, trend topik olmuş. E, İbrahim Hatipoğlu ve Abdullah Kavukçu.
Evet baba.
Abdullah Kavukçu da tabii şu anda Sportif A Ş'de, yani Futbol A Ş'nin ikinci adamı.
Evet.
E, neden olmuş diye araştırdığımda e, bunların geçmişte atmış olduğu iki tane e, sosyal medyadan yapmış oldukları ve dün gece sildikleri iki tane tweet var. O tweetleri bir gündeme getirelim, bir ekrana verelim. E, bunlarda bir sıkıntı var mı yok mu? Bir bakalım. Ee, Cincon Cimbom, yani Abdullah Kavukçu'nun e, iki bin on ikide, yani bundan yaklaşık e, on üç yıl önceki bir Cincon lafı ki Galatasaraylıların çok alındığı bir, e, bunu e, Allah uzun ömür versin Mahmut Uslu da çok kullanırdı Galatasaraylıları kızdırmak için Cincon derdi. Galatasaraylıların biraz alerji olarak algıladığı, sevmediği bir, yok yok öyle bir şey değil ya.
Alerji değil ama şimdi homoseksüellerin kullandığı bir şey abi bu isim.
Yani bu dalga geçme anlamında.
Nasıl değil ya Cincon? Cincon nasıl olur mu? Olur mu? Onlar birbirlerine Cincon diyorlar.
Bunun homoseksüelle falan bir alakası yok yani.
Cincon diyorlar birbirlerine oğlum sen.
Kim diyor?
Arkadaşı yok mu hiç senin?
Nerede?
Nerede diyor?
Benim homoseksüel bir arkadaşım yok tabii.
Yok mu? Benim eskiden vardı. Onlar o zaman da kaç sene önce ya.
Olabilir.
En son benim bildiğim en,
Cincon'um benim falan diye sarılırlardı.
Benim sağlıklı erkek arkadaşlarım var.
hayır, o, en son benim bildiğim Osimhen'in arkadaşları vardı dün gece, iki gece önce.
Evet.
Böyle duyduk değil mi?
Ya da, ya da.
Hayır ama öyle <laughs> neyse.
Neyse, Abdullah Kavukçu'yu bundan dolayı sen işte Gal sen Galatasaraylı değilsin diye tefe koymuşlar. <laughs> Vay Cincon nasıl dersin diye. Bir de İbrahim Hatipoğlu'nun da Fenerbahçe iki bin on üç on dört sezonu şampiyon olduğunda Fenerbahçe'yi tebrik ederiz dediği şu. Bak ekrana Gökmen abi.
Evet.
E bunda ne var abi?
Bundan dolayı e, Galatasaraylılar bu iki yöneticinin de istifa etmesini veya Erden Timur'u aradıklarını ve Erden Timur'un göreve gelmesini istiyorlar.
Aynen ben de öyle istiyorum. Yani bu Galatasaray'da bunlar değil. Bu iki tane zaten böyle hokkabazların Galatasaray'a ihtiyacı yok abicim. Anladım, Galatasaray'ı taşıyabilecek, Galatasaray'ı geleceğe bir dakika bir dakika.
Ama bak ben hokkabaz deme. Deme. Çünkü benim, bunlar benim arkadaşım.
Bana ne?
Peki niye bunlar o zaman kalk kalk kalk?
Bana ne o zaman sen?
Hakkıbaz, hakka, hokkabaz şimdi demek olmaz.
Arkada.
Niye
Hoka
Arkadaşın mı?
olmaz?
Galatasaray'da yalnız bunlar değil.
Arkadaşlık ayrı, yorumculuk ayrı.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Şöyle
Galatasaray'da bunlar değil. Daha ne, ne hokkabazlar var. Galatasaray'a
abi
Peki
zarar vere,
Galatasaray
hokkabaz diye demeyin.
zarar verebilmek için, zarar verebilmek için, kazanmadıkları için zarar verebilmek için her türlü eylemi yapıyorlar.
deme. Tamam Gökmen abi yöneticisi ya.
Anladın mı? Medyaya çıkıyorlar diyor.
Kimler?
Galatasaray'da işte İbrahim Hatipoğlu işte şey diyor, ben ilk defa duydum bunu.
Adam iki bin on iki yılında abi şu, şu bir dakika şuraya bakar mısın?
Abdullah Kavukçu, Cincon. Ne bakacağım ya?
E ben bakayım, ben okuyayım sana.
Peki yani İbrahim Hatipoğlu Galatasaraylı bir kişinin Fenerbahçe'yi tebrik ederiz demesi sıkıntılı bir şey mi sence?
iki bin ne ne var kötü ki?
Şu şartlarda.
Evet.
Bu değil.
Abi iki bin on üçte atmış tweet'i diyor.
iki bin on dörtte atmış.
E bugün bugün itibariyle neden şey yapıyor, açıyorlar?
Hayır. Ne?
Efendim?
Bugün itibariyle neden?
Ya bunlar şimdi silince bunu kaldırınca Galatasaraylılar işte siz nasıl Galatasaraylısınız?
Evet.
Şimdi siliyorsunuz.
Sen Fenerbahçelilere sor bakalım, Galatasaray'ı tebrik ederler mi? He?
Efendim?
He, boş ver sen hikaye.
Edenler var ya. Var edenler abi.
Etmezler, hayır.
Niye ben
Hayır etmezler.
Abi Selim abi diyor işte.
burada ettim, bizi yendiğiniz maçta tebrik ederim, iyi
Evet.
Selim abi dünya kibarı bir adamdır.
oynadınız dedi.
Selim abi diyor. Efsane abi Selim
Niye yani?
Şey
abi.
Selim abi, Selim
Öyle.
anlamında diyor.
abi kibar edebilir. Ben kibar değilim, etmem abi.
Sen şimdi Fener'e edemez şampiyon olunca sezon sonu.
Eder ya, niye etmesin ya?
Eder ya, niye etmesin ya burada programda.
Eder.
Sana ne?
<laughs> Ya.
Ya soru sordum. Ya bu vallahi bu Gökmen abi bizi
Sana ne oğlum?
Gökmen abi gergin abi.
bitir. Gerginsin ya Gökmen.